Bu, bu videonun şablon olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Yanılıyorsunuz. Size göstereyim hatta. Hadi, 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 hadi. Haydi bakalım. Cükten çapçıt. E tamam, tamam geliyorum. Burada. Burada. Bakın. Hatta ses de yok. Sesi fullledim. Şu kızgın işaretimi okumadım tek. Üşeniyorum. Evet, ne olmuş, üşeniyorum. El çizemedim ama bana bir şey demeyin ne olursun. Çizemediğiniz şeyi çizmenize gerek yok. Video yaptım. Abim bana zorla video yaptı. Ama abim olduğunu düşünün. Size yalan söylemiyorum. Hatta o videonun aynısı. Gösterebilirim. Çekil ya, bir şey. Bir şey. Bakın. Ben size yalan söylemiyorum.
Bedava ertesi gün teslimat. Nefes kesici eğlence.
Tamam. Hadi bay bay.